Kadir Gecesi ayın yirmi yedisine mi denk geliyor? Bu konuda kesin bir bilgi yoktur. Net bir delil yoktur. Fakat ulemamız, ehli keşf alimlerimiz bu konuda ağız birliği yapmışlardır. yirmi yedisinde olduğuna dair ümmetin alimlerinin ve abidlerinin ağız birliği mümkündür. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde arayın, başka bir hadis-i şerifte son on gününün tekli günlerinde arayın buyurmakta. Beşinde, dokuzunda, yedisinde arayın diye buyurmakta. Buna binaen bizler Ramazan'ın otuz gününü oruçlu geçirmiş, her akşamına teravihlerini kılmış, her gününde mukabele okumuş kardeşimize müjdeler olsun diyoruz. Keza illa bir gecesi Kadir Gecesi'ne denk gelmiştir. Acaba yirmi yedisinde miydi, değil miydi diye endişe ve vehme kapılanlar diğer günleri ibadetle ihya etmeyenlerdir Allahu alem.